Kanalıma hoş geldiniz. Aşağıda gördüğünüz gibi ben Deniz Adamı Hakan Yavuzyılmaz. Belli bir süredir e, prefabrik bir ev yaptırıyoruz. Çelik konstrüksiyonlu, hala söyleyemiyorum. Çelik konstrüksiyonlu bir ev yaptırıyoruz. Parça parça da bunun e, gelişimini sizlerle paylaşıyor oluyorum arkadaşlar. Gerekli bilgileri size ulaştırıyorum ve ne yapmalısınız, ne yapmamalısınız, nasıl kandırılmamalısınız bunları size göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bugünkü videomuzun konusu da arkadaşlar fayans. Ee, benim evimde üç tane bölgeye fayans yapılacak. Bir tane ebeveyn banyosu var. Bir tane normal genel e, gelen misafirlerimizin ve bizim kullanacağımız bir banyomuz var. Ve bir de veranda alanımız var. Balkon alanı dediğimiz yer var arkadaşlar. Buraların fayans işlemleri yapılacak. Hemen isterseniz direkt videomuza geçelim. Videoda önce size arkadaşlar bu işlerin nasıl yapıldığını göstereceğiz. Ondan sonra da videonun sonunda birkaç açıklama yapacağım sizlere. Mutlaka ve mutlaka bunu dinleyin arkadaşlar. Fayans işi sizin tahmin ettiğiniz gibi bir iş değil. Gerçekten kandırılmaya çok açık bir e, ne diyeyim size malzeme diyeyim. O yüzden lütfen önce dikkatli izleyin. Videonun sonunda da dikkatli dinleyin. Kandırılmayın arkadaşlar. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Been trying to change what I've been trying to say. Words don't come straight from my head to my mouth. It's such a shame that it fell out of place. Was never me that was bringing you down. Why we always looking for more? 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 Why we always looking for more?
I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. I wish that I could change what you wanted. Why we always looking for more? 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 Been trying to change what I've been trying to say. Words don't come straight from my head to my mouth. It's such a shame that it fell out of place. Was never me that was bringing you down. Why we always looking for more? Why we always looking for more?
Why are we always looking for more? Why are we always looking for more?
Evet arkadaşlar, tekrardan ben karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bugün evimizin fayans işlemlerini yaptırdık. Yarın da derz işlemleri yapılacak. Öncelikle dikkat etmeniz gereken fayansın derz işleminde lütfen aldığınız fayansın renginde derz almaya çalışın. Buna dikkat edin çünkü derzi farklı renkte aldığınız zaman gerçekten kelebek gibi oluyor. Buna emin olun. Ayrıca fayanslarınızı ne yüdüğü belirsiz firmalardan almamaya dikkat edin. Ben burada şimdi reklam yapmayacağım. Büyük e, alışveriş merkezleri var, yapı marketler var arkadaşlar. Birçoğunun ismini sizler de biliyorsunuz. Lütfen malzemenizi yapı marketlerden almaya özen göstermenizi sizden rica edeceğim. Belki üç lira, beş lira, on lira, yirmi lira fazla olacak ama evlat yedik bir malzeme almış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu sayede uzun süre, uzun zaman bu malzemeleri kullanabiliyorsunuz. Yani ne ödüğü belirsiz firmalardan alırsanız inanın iki sene sonra, bir buçuk sene sonra, bir sene sonra işte bu yüzeyler suyla, ağırlıkla falan karşılaştıkları için gerçekten çok zorluk çekersiniz ve aynı modeli bir daha bulmanız gerçekten çok zor olur. Fayans malzemenizi aldığınız yere gittiğinizde hani zevkler ve renkler tartışılmaz. Renginizi seçersiniz, işte tipini seçersiniz, ebatlarını seçersiniz. Ancak bunu yaptıktan sonra e, şimdi paketli olarak, kapalı olarak size verdikleri için bunu en azından malzemeyi bir görmek istediğinizi söyleyin. E, paletler üstünde bir göz gezdirebilirsiniz. Bana hangi malzemeyi vereceksiniz? Onlara bakabilirsiniz arkadaşlar ki mutlaka bakın kırıklar olma ihtimali çok yüksek. E, biz e, açıkçası söylemek gerekirse bu evimizi yaptırırken e, büyük bir marketten almayı tercih etmedik. Hani masraflı olur diye düşündük. Aslında ne kadar yanlış düşündüğümüzü ben size örneklerle göstereceğim zaten. Fotoğrafları paylaşacağım size arkadaşlar. Bir. İkinci madde arkadaşlar, bunun nakliyesini e, tabii ki aldığınız firma yapıyor. Öncelikle firmaya fatura kestirirken veya işlemlerinizi yaptırırken mutlaka bir not düşürün. Faturanın üstüne olsun veya aranızda yaptığınız anlaşmaya istinaden taşımada görülecek zararlar firma tarafından karşılanacaktır veya malzemenin içerisinde çıkacak arızalı fabrikasyon hatası olan fayanslar Aynı mübadiliyle, aynı markasıyla, aynı cinsiyle, aynı kalitesiyle değiştirilecektir diye mutlaka bir ibare yazmayı unutmayalım arkadaşlar. Ayrıca fayansların döşeme işlemleri yapılırken hani fırsatınız olacaktır mutlaka. Sonuçta yeni bir ev yaptırıyorsunuz veya evinizin tadilatıyla uğraşıyorsunuz. Başında bulunmanızda çok fayda var. Ustanız güvenilir olabilir, tanıyor olabilirsiniz, önceden iş de yaptırmış olabilirsiniz. Ancak arkadaşlar bazı yanlışlıklar olabiliyor. İstemediğiniz şekiller ortaya çıkabiliyor. E, yani kötü, kırık, çatlak, işte patlak, sağında solunda arıza olan malzeme kullanılabiliyor. E, o yüzden dediğimiz gibi e, usta yaptığı işe bakar, elindeki malzemeye bakar. Hani sizin bunu zevk alır mısınız, bundan almaz mısınız onu pek kontrol etmez. Yevmiyeyle çalışıyorlardır. İşte ne bileyim götürü usulü çalışıyorlardır. Bilemiyorum. Hani çalışma sistemleri bellidir bunların. O yüzden arkadaşlar başında bulunmanız gerçekten çok önemli. Biz başında bulunduk. Ee, dediğim gibi başta e, bir yanlış bir hata yaptık biz. E, malzemeyi hatırı sayılır yapı marketlerden almadık. Almadığımız için de içinde arızalılar çıktı. E, ama tabii ki e, gidip değiştirmek bize nasip oldu. Kolay kolay sözleşme olmadığı zaman yapmaz insanlar ama sağ olsunlar. Değiştirmek nasip oldu. Değiştirdik malzemelerimizi. Yani aynı mübadeleyle değiştirdik, sağlamlarıyla. O yüzden lütfen bu konuda da dikkatli olmanızı sizden rica ediyorum. Ayrıca e, şu dönemde e, Haziran'ın sonundayız. Bugün Haziran, otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihi arkadaşlar. E, fiyatlar yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim size. E, metrekare olarak yapıyorlar bunu. Benim yaptırdığım yer yetmiş üç metrekare civarında. altmış liradan başlayıp doksan yüz liraya kadar metrekare fiyatı çıkıyor. Bu sizin ustayla yapacağınız aranızdaki pazarlığa bağlı bir durum arkadaşlar. Ve e, umarım verdiğim bilgiler size faydalı olmuştur. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki aşamamız gördüğünüz gibi bu boş alanlarımız parke olacak alanlar. Parkelerimiz yapılacak, kapı çerçeveleri takılacak, pencereler takılacak arkadaşlar. Bunları da size tek tek hepsini göstereceğim. Ne yapmanız veya yapmamanız gerektiğini. Kazıklanmamanız için arkadaşlar elimden ne geliyorsa yapmaya çalışıyorum bildiğiniz kadarıyla. Ee, arkadaşlar like'larınızı bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Aşağıya yorumlarınızı, soru işaretleriniz varsa sorularınız benim için çok önemli biliyorsunuz. Lütfen abone olun be birader. Yani aboneliklerinizi de bekliyorum. İzleme süresini doldurmak üzereyiz arkadaşlar. Beni tanıyan arkadaşların hepsi biliyor. Benim parayla pulla bir alakam yok. Ama lanet olsun o kadar taktım ki bu şey süresine, dört bin saati doldurma süresine. İzlemelerinizi sizden çok felaket şekilde rica ediyorum. Daha ötesi var mı ya? Oturup yalvarayım mı arkadaşlar? İzleyin de. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar, Deniz Adamı.